Merhaba dostlar, ben Ozan. Benden çok beklenen bir video ile beraberiz. Bu videoda şu anki piyasayı düşündüğümde fiyat performans olarak alınabilecek en iyi laptoplardan bahsedeceğim. Baştan belirteyim, her zamanki gibi herhangi bir sponsorluk yok. Benim almayacağım, önermediğim hiçbir laptop bu listede olmayacak. O yüzden içiniz rahat olsun. Fakat laptop alırken de en önemli nokta satıcılar ve nereden aldığımız. Bu laptopların hepsinin en ucuz, güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Açıkçası çoğumuz için fiyat performans laptoplar on beş binden başlayıp elli bine kadar gidiyor. Burada gerçekten fiyatını en çok hak eden en iyi laptoplardan bahsedeceğim. Şu anda fiyat olarak avantajlı olmasa da indirime giren fiyat performans laptoplar oluyor. Onlar için de ayrı bir liste hazırlayacağım. Onun da linkini açıklama ve yorumlara koyarım. Laptoplara geçmeden özellikle bu tarz laptop öneri videoları gerçekten çok fazla araştırma ve bir o kadar da emek istiyor. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdi alınabilecek en ucuz fiyat performans laptopumuzla başlayalım. Burada Acer Swift üçü görüyoruz. Ryzen yedi beşinci nesil bir işlemci burada kullanılmış. sekiz çekirdek ve on altı threadlik bir yapıya sahip. on altı gigabayt RAM sekiz çarpı iki üç bin iki yüz megahertz olarak gelirken beş yüz on iki S S D'nin yanında A M D Radeon ekran kartı ile geliyor. Bu laptop bin seksen p render, C S, Valorant gibi oyunlar için de düşük ayarlar doksan yüz F P S'te rahatlıkla oynayabileceğiniz bir laptop. Ve bu laptopun bu fiyat bandındaki en önemli artısı ekran kalitesi. on dört inç Full H D I P S bir panelle geliyor. Aynı zamanda ince, hafif ve kompakt bir laptop diyebilirim. Isınma problemi de olmayan bir cihaz. İkinci sırada Lenovo IdeaPad biri görüyoruz. Ryzen yedi beş bin yedi yüz U gibi bu fiyat bandının en güçlü işlemcisini görüyoruz. sekiz çekirdek ve on altı threadlik bir yapıya sahip. Bu laptopu alıp C S iki, Valorant gibi oyunları düşük ayarlarda altmış F P S üstünde rahatlıkla oynayabilirsiniz. sekiz çarpı iki on altı gigabayt RAM de bu laptopun en önemli artılarından. Kasa kalitesi, klavye hissiyatı da bu fiyat bandı için gayet yeterli. on beş nokta altı inç Full H D bir panelle gelirken batarya olarak da tek şarjda dört beş saat rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle öğrenciler ve ofis için gayet mantıklı bir laptop diyebilirim. E-spor tarzı oyunlarda zorlanmayan, genel performansı olarak da bu fiyat bandının açık ara en iyisi. Üçüncü sırada benim oyunla işim yok. Bu fiyatlarda alabileceğim en kaliteli kasa, en iyi ekran ve en iyi işlemciyi istiyorsam MateBook D on altı bu noktada çok mantıklı. i beş on ikinci nesil işlemci burada kullanılmış. sekiz gigabayt RAM beş yüz on iki S S D ile birlikte geliyor. on altı inç Full H D I P S yüzde yüz S R G B ekran burada kullanılmış. Açıkçası bu fiyatlarda ekran kalitesi olarak açık ara en iyisi diyebilirim. sekiz gigabayt RAM de okul, ofis, iş için, üniversite için kullanacaksanız bu donanıma gayet yeterli. Fakat bu laptopa sonradan bir yükseltme yapamıyoruz. Eğer yazılım, render, yüksek performans isteyen video edit, tasarım için alacaksanız mutlaka on altı gigabaytlık modele bakın derim. Dördüncü sırada yirmi bin bandında şu anda oyuncu Laptopları içinde alınabilecek en fiyat performans, en ucuz laptop Victus on beşi görüyoruz. Ryzen beş yedinci nesil bir işlemci burada kullanılmış. altı çekirdek ve on iki threadlik bir yapıya sahip. on altı gigabayt RAM sekiz çarpı iki beş bin iki yüz megahertz olarak gelirken beş yüz on iki S S D ile de birlikte geliyor. Burada ikinci bir S S D slotu yok. Ekran kartı kısmında R X altı bin beş yüz elli M'i görüyoruz. R X altı bin beş yüz elli M üç bin elliye yakın, iki bin elliden daha performanslı. üç bin elli D L S S ile öne geçiyor ama arada çok bir fark yok. on beş nokta altı inç I P S Full H D yüz kırk dört hertz dokuz M S'lik bir ekran burada kullanılmış. yüzde kırk beş N T S C'ye sahip. Yani ekran kalitesi ortalama diyebilirim. Batarya olarak da gündelik bir kullanımda üç dört saat ekran süresi verebiliyor. beşinci sırada yirmi beş bin bandında Acer Nitro beşi görüyoruz. i beş on üçüncü nesil H serisi işlemci burada kullanılmış. sekiz çekirdek ve on altı threadlik bir yapıya sahip. on altı gigabayt RAM sekiz çarpı iki beş bin iki yüz megahertz olarak gelirken beş yüz on iki S S D'nin yanında bu laptopun en önemli artısı R T X üç bin elli fakat altı gigabayt V RAM ile gelmesi. Yani burada dört gigabaytlık üç bin elli ile karıştırmayın. Piyasada çoğunlukla dört gigabaytlık üç bin elliyi görüyoruz. Özellikle altı gigabaytlık üç bin elli SolidWorks, AutoCAD gibi uygulamalar yüksek grafikli triple A oyunlarda V RAM darboğazından kurtarıyor. üç bin ellinin altı gigabaytlık versiyonu bazı noktalarda üç bin elli Ti'nin da önüne geçmeyi başarıyor. yirmi beş otuz bin bandında benim Render, AutoCAD, SolidWorks gibi uygulamalar veya oyunla işim yok. Ben taşınabilir, kompakt, bataryası aynı zamanda ekran kalitesi de iyi bir laptop istiyorum diyorsan Huawei MateBook D on altı serisinin iki bin yirmi dört versiyonu oldukça mantıklı. Burada oyuncu laptoplarında da gördüğümüz i beş on üçüncü nesil H serisi bir işlemciyle karşılaşıyoruz. Programlama, yazılımla uğraşıyorsanız da bu işlemci gayet yeterliyken on altı gigabayt sekiz çarpı iki RAM'ler ve bir terabayt S S D de bu laptopun en önemli artılarından. Burada ince çerçeveler on beş nokta altı inçlik bir laptop boyutunda on altı inç ekran almamızı sağlıyor. Full H D Plus I P S bir ekran burada kullanılmış. yüzde yüz S R G B renk gamutu, yüzde doksan ekran kasa oranı ile birlikte bu ekranda video, dizi, film izlemek oldukça keyifli ve parlaklık olarak da yeterli bir ekran. üç yüz nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Renk başarımı, kontrast oranı ve doygunluk tarafında da başarılı bir ekran diyebilirim. Ve Windows on birin lisanslı olarak geldiğinde söyleyeyim. Tamamen metal kasası, klavye kalitesi olarak da MacBook'lara çok yakın olmasıyla beraber tam olarak fiyat performans kralı MacBook alternatifi diyebilirim. Batarya performansı olarak da bu fiyat bandının en sağlam laptopu. otuz bin altı hem performans hem soğutma hem de genel deneyimi düşündüğümde en mantıklı laptop Victus on altının Ryzen beş yedinci nesil yetmiş altı kırk E S altı çekirdek on iki threadlik performans anlamında bu fiyatlardaki en güçlü işlemciyi görüyoruz. on altı gigabayt RAM sekiz çarpı iki beş bin altı yüz megahertz olarak gelirken beş yüz on iki S S D'nin yanında R T X üç bin ellinin altı gigabayt V RAM'e sahip doksan beş wattlık versiyonunu görüyoruz. Yani buradaki üç bin elli tam performans diyebilirim. Bu ekran kartı dört gigabaytlık üç bin elli oranla yaklaşık yüzde yirmi daha iyi ve bazı noktalarda üç bin elli Ti'nin da önüne geçmeyi başarıyor. on altı nokta bir inç Full H D yüz kırk dört hertz I P S bir panelle geliyor ve genel olarak laptopa baktığımda kasa kalitesi, soğutma yönünde de bu fiyat bandındaki en iyi laptoplardan biri. sekizinci sırada bu piyasada fiyat performans olarak dört bin altmışlı en ucuz laptop Victus on beşi görüyoruz. i beş on ikinci nesil H serisi bir işlemci burada kullanılmış. on iki çekirdek ve on altı threadlik bir yapıya sahip. on altı gigabayt RAM sekiz çarpı iki dört bin sekiz yüz megahertz olarak gelirken beş yüz on iki S S D'nin yanında R T X dört bin altmışın yetmiş beş wattlık versiyonu bu laptopta var. Açıkçası bu fiyatlarda yüz kırk watt bir dört bin elli almak yerine yetmiş beş watt T D P'li R T X dört bin altmış almak daha mantıklı. on beş nokta altı inç Full H D I P S bir panelle geliyor. Soğutma sistemi yönünde Victus on altı kadar üst seviye değil fakat kesinlikle ısınma sorunu yaşatmayan bir laptop. Victus on altı ile aradaki soğutma farkının sebebi de kasanın daha küçük olması ama burada ekran kartının watt değerleri daha düşük olduğu için bunu dengeliyor. Yani deneyim anlamında bir problem yaşamayacaksın. otuz beş bin altı önereceğim iki laptop var. Eğer Intel işlemci, sağlam bir soğutma ve tasarım olarak sade bir laptop istiyorsak Lenovo L O G çok mantıklı. Lenovo'nun L O G modelini görüyoruz. Bu laptop özellikle otuz beş bin T L altı bir bütçeyle ekran kalitesi anlamında ciddi anlamda ayrışıyor. on beş nokta altı inç Full H D I P S ve yüz kırk dört hertz bir tazeleme ile beraber geliyor. Burada baktığımız zaman ekranda renkler, canlılık, özellikle de gerçekçilik yönünde çok daha iyi bir seviyede. Çünkü genelde bu fiyatlarda yüzde kırk beş N T S C'li yani klasik gaming laptop ekranlarını görüyoruz. Standart panellerle kıyasladığımda aradaki renk farkı çok bariz bir seviyede. RAM tarafında da on altı artı sekiz çift kanal yirmi dört gigabayt RAM ile birlikte geliyor. Bu fiyat bandında özellikle Intel işlemci, iyi bir ekran, sağlam bir soğutma istiyorsak Lenovo L O G benim favorilerimden. Ama benim için kasa kalitesi, kompaktlık, taşınabilirlik ve işlemci birinci öncelik diyorsan bu noktada Asus T U F A on beşi görüyoruz. Ryzen yedi yedinci nesil bir işlemci burada kullanılmış. i beş on ikinci nesilden yaklaşık yüzde yirmi daha iyi. on altı gigabayt RAM sekiz çarpı iki dört bin sekiz yüz megahertz olarak gelirken beş yüz on iki S S D'nin yanında R T X dört bin ellinin yüz kırk watt tam performansı haliyle karşılaşıyoruz. Ekran kalitesi ve soğutma olarak da bu fiyatlarda alabileceğiniz en iyi laptop. kırk bin bandında sağlam bir soğutma ve büyük ekran benim için birinci öncelik diyorsan M S I Katana on yediyi görüyoruz. i yedi on üçüncü nesil H serisi işlemciyi burada görüyoruz. on altı gigabayt RAM ve bir terabayt S S D'nin yanında R T X dört bin ellinin yüz beş wattlık versiyonuna yer verilmiş. Burada hem kasa kalitesi hem soğutma hem de kasanın daha da büyük olmasıyla beraber soğutma performansı dört bin elli laptoplar için de açık ara en iyisi diyebilirim. R G B klavyesi on yedi nokta üç inç Full H D I P S yüz kırk dört hertz paneli ile de beraber geliyor. kırk bin sınırında performans, ekran kalitesi, soğutma, bu üç noktada en dengeli laptop benim de favorim Asus Tuf A on beş. Ryzen yedi yedinci nesil yetmiş dört otuz beş S burada kullanılmış. on altı gigabayt RAM ve beş yüz on iki S S D ile beraber geliyor.
Burada üst kapakta metal bir yapıya yer verilmiş. Kasanın diğer detayları da plastik olarak önümüze çıkıyor. Fakat Asus Tuf A on beşi rakiplerinden ayıran en önemli detaylardan biri kesinlikle malzeme kalitesi. Hem iç yüzeyi hem de arka yüzeyde esneme yapmayan, ciddi anlamda dayanıklı bir kasayla beraberiz. Fiyatına oranla da verdiği hissiyat gerçekten üst seviyede. Klavye hissiyatı da oldukça başarılı.
Ryzen yedi yedinci nesil yüksek performanslı bir işlemci kullanılmış. Cinebench'te tek çekirdek bin beş yüz, çoklu çekirdekte de on üç bin yedi yüzü geçmeyi başarıyor. on altı gigabayt dört bin sekiz yüz megahertz sekiz çarpı iki RAM'ler önümüze çıkıyor. beş yüz on iki M iki S S D'ye ek olarak da bir adet boşta olan M iki yuvamız da var. Full H D yüz kırk dört hertz'lik bir paneli burada görebiliyoruz ve yüzde yüz S R G B renk gamutuyla gerçeğe çok yakın renkler verebiliyor. Burada kontrast, renk doygunluğu ve canlılık açısından da bu ekranın gayet başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. C S iki, Valorant gibi yüksek F P S aldığımız oyunlarda G-Sync desteğiyle yüz kırk dört hertz'e optimize ederek görüntüdeki yırtılmaları ciddi şekilde engelliyor. Eğer render mühendislik için bir laptop alacağım ve işlemci performansı benim için birinci öncelikse Victus on altının i beş on dördüncü nesil versiyonunu görüyoruz. i beş on dördüncü nesil iki bin yirmi dört versiyon H X serisi, yani en güçlü işlemcilerden biriyle beraberiz ve bu işlemci i yedi on üçüncü nesilden de yaklaşık yüzde on daha iyi. Yine on altı gigabayt sekiz çarpı iki beş bin altı yüz megahertz RAM'lerle gelirken Victus on altının iki bin yirmi dört kasasıyla karşılaşıyoruz ve R T X dört bin altmışın yüz yirmi wattlık versiyonu laptopa altmış dört gigabayta kadar RAM takviyesi yapabileceğiz. İşlemci, ekran kartı ve soğutma yönünde düşündüğümde en sağlam laptop ve buradaki işlemci H X serisi, yani çekirdek sayısı arttırılmış yüksek performanslı bir işlemci olduğundan hem Ryzen beş sekizinci nesil hem de Ryzen yedi sekizinci nesilden çok daha önde. Yani burada i beş işlemci almamıza rağmen aslında i yedinin rakibi olan Ryzen yediden daha iyi bir performans alıyoruz. Oyun, yazılım, mühendislik, üniversite, her kullanım için elli bin bandında bence en mantıklı laptop Asus Tuf F on beşi görüyoruz. i yedi on üçüncü nesil H serisi işlemciyi burada görüyoruz. R T X dört bin yetmişin yüz kırk wattlık tam performans versiyonuyla karşılaşıyoruz ve burada ekran kartının gücünden tam olarak yararlandığımız Advanced Optimus desteği de bulunuyor. on altı gigabayt RAM sekiz çarpı iki dört bin sekiz yüz megahertz olarak gelirken on beş nokta altı inç Full H D yüz kırk dört hertz I P S yüzde yüz S R G B olmasıyla renkleri olduğu gibi veriyor. Yani ekran kalitesi olarak da Photoshop, video edit gibi işlerle uğraşıyorsanız bu ekran kesinlikle yeterli olacaktır. Oyun tarafında da i yedi on üçüncü nesil ve R T X dört bin yetmiş çok iyi işler çıkartıyor. Last of Us gibi Triple A oyunlarda en yüksek ayarlar doksan yüz F P S'leri rahatlıkla görebiliyoruz. C S iki, Valorant gibi e-spor oyunlarını üç yüz F P S üstünde oynayabiliyoruz. Genel olarak malzeme kalitesi ve klavye hissiyatı da başarılı bir laptop. Bu fiyatlarda da tartışmasız en iyi cihaz diyebilirim. Son olarak elli bin bandında büyük ekranlı fiyat performans bir laptop istiyorsak M S I Katana on yediyi görüyoruz. i yedi on üçüncü nesil H serisi bir işlemci burada kullanılmış. on çekirdek ve on altı threadlik bir yapıya sahip. Tabii ki R T X dört bin altmışın da yüz beş wattlık versiyonuyla karşılaşıyoruz. on altı gigabayt sekiz çarpı iki beş bin iki yüz megahertz RAM'ler ve bir terabayt S S D de bu laptopun en önemli artısı ve Bravo on beşten kasa kalitesi ve klavye hissiyatı olarak da daha üst segment bir cihaz. Tabii ki en büyük artısı da on yedi nokta üç inç yüz kırk dört hertz Full H D ekranı, yüzde altmış iki S R G B renk gamutuna sahip. Haliyle burada kasa daha da büyüdüğü için soğutma sistemi de bir kademe daha önde. Soğutma sistemi olarak da sağlam bir cihazken dostlar şimdi son bir değerlendirme yapıp fiyat performans olarak favorilerimden bahsedeyim. Eğer bütçem on beş yirmi bin bandında performans ve batarya olarak iyi bir laptop istiyorsam Lenovo IdeaPad bir bu noktada çok mantıklı. Acer Swift üç Lenovo IdeaPad birden batarya olarak daha zayıf, ekran kalitesi olarak daha iyi. Eğer kompakt bir laptop istiyorsan Swift üçü alabilirsin. Bütçem yirmi bine daha yakın, oyunla performansla çok işim yok. Ben gündelik işler için bir laptop alacağım diyorsam MateBook D on altının sekiz gigabayt RAM'li versiyonu. Bütçem yirmi bin bandında ise Victus on beş fiyat performans olarak en ucuz gaming laptop diyebilirim. yirmi beş otuz bin bandında okul, iş, üniversite, video edit, tasarım için de kullanılabilecek oyuncu laptopu istemiyorum diyorsan MateBook D on altının iki bin yirmi dört versiyonu. Fakat benim için performans birinci öncelik olduğundan favorim Victus on altının Ryzen beşli versiyonu. Bütçem otuz bin bandında dört bin altmışlı oyun için bir laptop alacaksam Victus on beş ama benim için performans, taşınabilirlik, soğutma ve ekran kalitesi bu dört noktada dengeli bir laptop istiyorsam Asus T U F A on beşin dört bin elli versiyonu. kırk bin bandında da büyük ekran isteyenler için Katana on yedi en mantıklı cihazken dört bin altmışlı kırk bin bandında favorim de Asus T U F A on beş. Benim birinci odağım işlemci performansı ise Victus on altının i beş on dördüncü nesil versiyonu. elli bin bandında her yönüyle dengeli ve fiyat performans olarak en mantıklı laptop kesinlikle Asus T U F F on beş. Açıkçası son bir değerlendirme yaparsam bu piyasa şartlarında kronik sorunlar, soğutma sistemi, deneyim ve fiyat performans oranını göz önünde bulundurduğumda en iyi laptopları inceledik. Ve bütçenizde on beş ile elli bin bandında ise başka bir laptopa da bakmanıza gerek yok. Bu laptopların hepsinin en ucuz güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. on beş bin ile elli bin bandında en iyi laptoplar bunlardı ve bunların dışında fiyat performans olarak önerdiğim laptopları onlar için de ayrı bir liste hazırlayacağım. Onun da linkini açıklama ve yorumlara koyarım. Çünkü fiyatlar değişebiliyor, stoklar bitiyor. Videoyu sonradan izliyorsan o linke mutlaka bakmanı öneririm. Ve özellikle bunun gibi fiyat performans laptop incelemeleri çok fazla araştırma, bir o kadar da emek istiyor. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli ve aklına takılan herhangi bir soru olursa mutlaka yorumlarda bekliyorum. Ben Ozan, sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.